Arkaya bak. Sol arkaya.
Oo.
Watch out! Watch out!
Şurada araba var. Şunu alalım da.
Watch out!
Araba nerede lan?
Ama araba değilmiş lan. Ben araba sandım yukarıdan.
Araba.
Ha şurada.
Ha şurada var şurada ama iki kişilik.
Marked a location.
Bir tane buggy falan ayarlarız ya. Bulup da geliriz.
İleride var galiba.
Alo, geliyorum ben. Siz gidin Mahsun kardeş.
Şurada şey varmış lan, canavar araba.
Marked a vehicle.
Nereye gidiyorum Vural Bey?
He canım.
Araba vardı lan burada, alırdım onu. Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Oğlum adamlar beni bastı. Bana burada ikisini zor aldım.
Var mı daha başka da?
İkisini paketledim. Anasını avradını. A- Aklımı aldılar şerefsizler.
Koçum benim.
Bu kadar loot'u nerede yapmış lan bunlar?
Bulmuşlardır ya.
Adam adam avukla benim vuramadı anasını satayım. Aptal herif.
Adam var. İki tane de ben aldım.
Araba.
Onu bilmiyorum. Yapalım.
Açıktayım lan.
Hiç gerek yok. Bence silah yok ya.
Destek atın lan, açıktayım.
Kanka var ya daha silah bile bulmadım.
Odaya gittim geldim ya. İpek uyanmış da. Aşağı dönme imkanı var mı kanka?
Ha?
Aşağı dönme imkanı var mı?
Kanka benim olduğum tepedelerdi. Onlar öbür taraf çatışıyor herhalde ya.
Bir dürbün falan denk gelsin anasını satayım ya. Ne dürbün var ne bir şey var ya.
Ya.
Awesome. Thanks.
Nerede lan?
Solunda sol tarafta. Oradan sıkıyor.
Nerede? Ha, gördüm. Gördüm, bir dakika. Cam basayım. Tamam kanka, bravo.
Awesome.
Hiç lootlanamadım ki anasını satayım ya.
Of. Abi. Yine adam var.
Kanka az sabret ya. Hiçbir şeyim yok.
Watch out.
Buradalar kanka. Bir tanesini aldım da.
Ne durumda?
İkisini aldım. İki kişiydi galiba.
Bu ne lan? Her yer adam lan. Hayatımın maçı oynuyorum şu an ha.
Bravo kanka.
Araba.
Oğlum çok kişi ortada kaldı lan.
Abi bir yere konum almamız lazım. Allah belanızı versin.
Düşmediniz değil mi? Abi hiç enerjim kitim yok. Dedim ben bir ses yapayım. Ne yapayım? Bir şey söyleyeceğim bir dakika ya. Ben biraz lootlanayım ya. Bende hiçbir şey yok.
Bende de yok.
Ben hiçbir şey yapamadım ya.
Gel gel burada şu lootlanalım bir. Lootlanalım biraz abi.
Ben yanına git.
Orada kitler mitler var. Var mı kitiniz mitiniz?
Var, aldım ben. Aldım aldım.
Kanka ben şu an aldım.
Abi arabaya binelim hemen alan, alana girelim.
Can basayım. Hadi hadi.
Hadi. Geliyorum.
Of.
Seni anlatayım ben. Dur gençler.
Kayıtta mıydık Adem?
Kayıttayım kanka. Da sadece beni çekiyor, sizi çekmiyor ki.
Yes. Ya sıkıntı yok. Sesler çıkıyor ama çatışma sesleri.
Tabii tabii.
Oğlum o buraya inenlerin hepsini dokuduk herhalde lan biz.
Muhtemelen.
<laughs> Araba.
Araba geliyor.
Marked a location. Awesome.
Kim atladı lan arabadan?
Awesome.
Abi loot yapmamız lazım, gelin.
I got supplies. I got supplies.
E, adam var evde.
Abi mermi alamadım ya.
Şurada.
Marked a location.
Aşağıda evde adam var, dikkat edin ha. Beyler bir can toplayalım ya.
Watch out.
Dikkatli olun. Aşağıda evde adam var.
Awesome.
Alan geldi beyler. Arabaya.
Geldim kanka.
Devam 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 devam. Buralar karıştı.
Alana abi alana durmayın.
Abi biz abi hiç durma hiç durma hiç durma hiç durma kanka.
Evlere, karşıdaki evlere takip edin beni.
S- Kanka so- solla git solla git so- solla git kanka. Sollu kırmızı ev. Ha tamam. Aynen yukarıdaki tepede. Çok sorry. Yanlış yöneldim sandım.
Yan basacağım.
Abi var ya. Nasıl bir oyun oynuyoruz bugün ya.
Şu beş, yedi altmış ikiyi alayım ya.
Efsane ötesi.
Adam var. Başka. Abi gözüm kalmıyor ki ya otur.
Burada, burada, burada dışarıda yanda.
Awesome.
Bir tane daha var. Dikkat et kanka, orada bakıyor.
Halledeceğim kanka.
Daha mı var ya?
Var var.
Bir kişi daha var.
Şurada.
Marked a location.
Nerede?
Attım konum. Bak biraz uzakta.
Oraya gitmiş olamaz ya.
Ama bizim ama yakınımızda var kanka bizim.
Orada bir tane var işte ben gördüm. Onu işaretledim.
Bununla kafa yormasak mı acaba?
Bence hiç görmüyorum.
Alana gitmemiz lazım. Hiç mermi yok.
Mermi yok, can sıkıntıya gireceğiz.
Arabadayım.
Haydi.
Evet.
Araba geldi.
Awesome. Thanks.
Dışarıda var. Dışarıda dışarıda duvar arkasında. Bir yerden bir mermi yiyoruz.
Awesome.
Bir yer.
Sanırım bitti.
Çok uzakta var. Çok uzakta var. Kanka bir araç geliyor oradan.
Bay, baydım bir tane.
Oradan araç geliyor.
Gel.
Oradan araç geliyor. Solda. Abi evde kaldık ya. Allah kahretsin, çıkamadım.
Mermi de yok. Arabalar da gitti.
Arabalar ikisi de patladı mı?
Aynen.
Patlamadı, patlattı.
Gidelim ya.
Aşağıda araba var, aşağıda araba var. Gel.
Hangi aşağıda?
Gel gel, ben şimdi şey yapacağım. Gelin buraya.
Bu tarafta adamlar var. Gel kanka.
Tam direkt alanı dışarıdan alana.
Uzayalım buradan ya.
Uza uza dışarıdan alana.
Uza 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 uza.
Vur abi oradan değil.
Adamların üstüne gitme kanka. Adamların üstüne gitme.
Oradan değil.
Adamların üstüne.
Yanlış yerden gittik alana ya.
Kanka sağlı git.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dert etmeyin.
Yani şey yeri, sağlık bezi basın. Çok iyi. Çok iyi. Hiç durma devam.
George Pul atmış oradan.
Hiç durma devam.
Kanka bir yerde kazanmaza yapma, ölürsün. Ben sana söyleyeyim bak.
Tamam şu an sıkıntı yok.
Ali kardeş sen bizi ne zannettin?
Alana gir, can tazeleyelim, tekrar devam edeceğiz.
<laughs> Allah.
Ama ortada bekleme tabii.
Aynen tepeye alalım tepeyi.
Tepe en yukarı. Adamlar yoktur inşallah. Ad, ses var ses. Tepede adamlar var.
Sal sal burada. Sal burada. Dürbün mürbün de yok ki bizde. Bir tepeye niye çıktık ben?
Adam geliyor, adam geliyor.
Nerede?
Sa- Konum at kanka.
Tek miydi? Bir daha var.
Bence
Aldım.
Okey, çok iyi.
Awesome.
Tutayım bari şerefsiz.
az beş elli altı varmış, aldım ben.
Şey yok ki.
Hı, tepenin diğer tarafında savaş var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Burada kalıyoruz mu? Alan gerçi çok küçüldü ya. Arabaya ihtiyacımız yok artık.
Kanka gene lazım olabilir. Belki Georgopol'a geçmemiz gerekebilir ya.
Değil mi?
Bilmiyorum ki ya. Yürüyerek gitsek ki.
Biri mi geliyor?
Araba geldi aşağıdan.
Bizim o bizim.
Ha.
Georgopol'a geçelim mi? Ne yapalım?
Aşağıda adamlar var ama bir yerden geçmemiz lazım. Bak adamlar aşağıda.
Marked a location.
Buradalar. Bir kişi var dışarıda dolanıyor.
Marked a location.
Gidelim gidelim coşkular.
İşte nereden gideceğiz? İşaret ettiğim yerde adam var.
Belki ortalığı gidelim.
Savaşabilir miyiz Georgopol'da?
Ya dışarıdan savaşırız da. Uzaktan gidelim. Uzaktan yürüyerek gideriz.
Sol, sol, sol tepede dolu.
Adam var önümüzde burada.
Adam lan şu, şu.
Watch out!
Neyse devam et Burak Bey.
Geç, bırak devam et abi.
Devam et, devam et. Hangarlara kadar devam et.
Hangarların arkasına park et, oradan yürüyelim.
Ama alana yakın yere git de. Bu çok can yer. Tamam.
Buralarda hiç kimse yok bence. Tamam kanka dur bir yerde daha.
Kanka alanın şeyine gireyim diyor.
Tamam.
Ama adam var sağda solda.
Ses yapma, ses yapma kanka işte. Kanka ya.
Ne yapıyorsun?
Burada adam var.
Alan geldi. Allah kahretsin.
Alan gelmiş önemli değil kanka da. Adam benim önümde tam.
Tamam kafası karıştı şimdi seslerden.
Kanka benim önümde geziyor adam.
Tamam çıkacak şimdi o. Sen rahat ol.
Çıksın benim açımda zaten.
Aldım.
Malmış o da zaten. Hay Allah ter. Bu sefer Georgopol'dan karşıya attı ya lan.
Arabayla devam. Şu altı x alayım ben.
Adam geliyor bak şuradan. Heh, vurdum lan. elli saniyemiz var. Arabayı alalım. Oyalanmayalım.
Arabayı, arabayı alalım.
Alan.
Aynen uzayalım buradan abi.
Arabayı alamayacak. Araba patlamış lan. Tutuyor.
Allah kahretsin.
Kanka koşarak gidelim. üç yüz kırk metre var. Yetişiriz.
Tam önümüzde adamlar var köprüde.
Karşı tepe, karşı tepede birisi var. Solda.
İşaret atman lazım tam yerini.
Watch out!
Başkası vurdu lan.
Kim vurdu lan o?
Bak şuradaki adam vurdu.
Marked a location.
Aha.
Bize atıyor bize.
Öyle dedim. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Beyler alana alana.
Benim şeyim takılıyor ya. Niye takılıyor?
Kanka alan adamlar da.
Biz öldük ha.
Ölmeyeceğiz. Ölmek yok. Öldük. Şu an intihar ediyoruz. Dur be, dur artık ya.
Help!
İşte bu be.
Helal be, helal be. Çok iyi be.
We're the best. We are number one. We're the best.